Hepinize yeni bir Magic Chess videosundan selamlar millet. Bugün koşup ligi alamadım ben de. Moskova aldım abi. Hiç yoktan çünkü Moskova'nın yanında çoğu veriyor. Çoğu gelmişken buradan da bir tane digi gelirse Erudito buff'ını açabiliyoruz. Aklınızda bulunsun sizlerin de. Bugün hem kendimden fark ettiğim, kendimden bildiğim hem de başka oyuncuların da oyunlarını vesaire inceledim. Bu build'in kazanma oranı çok yüksek. Size o kadarını söyleyebilirim. Bu build zaten kanalda var. Ama hem daha detaylı hem de bilmeyenler için tekrardan çekiyorum bunu. Çünkü öyle böyle değil abi, taşıyor. Ben yaptığım oyunların %80'inde, 85 hatta 90 olsun, birinci oldum. Sizler de mistik olun diye bu build'i sizlerle paylaşıyorum. Umarım işinize yarar ve faydalı olur. Ve size bir tane duyurum var. İkinci bir tane kanal açtım. Yan kanal. Orada da Wild Rift videoları paylaşacağım. O kanalda destek olursanız çok sevinirim. Yani ben Wild Rift izlemem vesaire diyorsanız da bir abone olsanız bile yeter. Çünkü orası yeni olduğu için çok gariban kaldı. Garibana sahip çıkarsak çok mutlu olurum. Kanalın linki hemen yorumlara yazacağım. Hazır oraya <laughs> inmişken bu videoyu da beğenirseniz 10 numara 5 yıldız olur. Nasıl çakallık yapıp hemen bağladım ama. <laughs> Neyse, oyunumuza dönelim artık. Dım dım dım. Şu hasarı yiyebiliriz. Oyunun başındaki hasardan bir sıkıntı gelmez. Hatta o hasarı da yemek istemiyorsak şöyle yaparız. Oyun başı bir daha hasar yemeyiz. Ama fayda altından olacağız diye korkuyorum. Hadi bir ihtimal bunun içine biri girerse diye yaptım ama biri de girmeyecek. Belki Erudito'dan 3 gold gelir, buff'tan 1 gold da zafer parası gelir. Öyle kurtarırız. Ay yo, Moskova geldi. Tamam, çok güzel. 10 gold olmuş kadar sevindim şu an. Fayda altına gelecek kadar sevindim yani. Abi bu adam yenilmeyiz vesaire dedim de adam benim yaratık pasifiyle geldiği için başaramadık.
Tamam, biraz daha bunlar dursun. Bu turu da artık yener miyiz, kazanır mıyız? Veya durmasınlar. Vazgeçtim şu an. Hasar yersek de sıkıntı yok. Aa, hatta bir level Moskova koymuşum, 2 level olanı koyacağım. Çünkü en düşük can 80. Bu da bize denk geldi. Bu adam bizi keserse işimize gelir. İstediğimiz itemi alabiliriz bu arada. Kes ulan bizi. Gene kesemeyecek ya. Ya da kesecek mi? Niye benim öngörülerim yanlış çıkıyor? 73, 82, 84, 85. Ucu ucuna hiçbir şey alamayacağız gene. Şu kalırsa lokum. Tinkerman alma. Heh. Tinkerman mısın, Tinkerman mısın alma. Güzel. Birinci olsam da bunu alacaktım. Tamam. Şuradan kendi Moskova'muzu alalım. Şimdi bakın. Bilerek level atlatmıyorum. %50'de. %50 olduğu için Mia vesaire gelme olasılığı daha yüksek. Tamam. Şuradan şöyle ADC'yi açalım. Maç sonu gelen parayla da şuradaki çoğuyu alacağım. Gerek kalmadan Lolita'yla da alabiliriz.
もう地獄を見たことあるんだ。
Tamam. Senin bir alevini söndürelim. Latizona. Şuradan birkaç hero kaldığına bakalım. Bu oyundaki Moskova bitmiş bu arada. Bu büyük sıkıntı. Kimde abi bütün Moskova'lar? Bir burada. 2. Bir saniye, bir sıkıntı var. Gerçi 6 tanesi bizde. 7. 8. 13 tane mi olması lazım o zaman? Yok, 21 eksi 8. 13. Görmediğimiz Moskova'lar var o zaman. Ya matematiğim mi bozuk diye düşündüm çünkü.
Güzel. 3 gold aldık. Şu buff'ımız eriditiyor buff'ımız. Bonkör takılıyor sağ olsun. Ama Cafet de lazımdı. Şu elimizdekinin levelini kassak çiçek. Zaten canavar turu boştur. Devam ki. Şu adam bizle benzer kasıyor. Bizle aynı hero'ları alanlar elenirse bizim işimize geliyor. Yani bilmeyenler için anlatıyorum. Her oyundaki hero sayısı belli. Atıyorum Moskova'dan toplamda 21 tane var. Ama atıyorum şu Svetli'de her neyse 10 tane Moskova var. Bu adam elenince bu adamdaki 10 tane Moskova oyun havuzuna geri dönüyor. Bilmem anlatabildim mi? Bu Moskova'lar oyun havuzuna dönünce bizim Moskova alma ihtimalimiz artıyor mesela. Demin sağ olsun güreşçiyi almadı Tinkerman'ımız. Sayesinde biz aldık. Gerçi güreşçiyle de iş yok zaten de. Olsun. Tam 6 Moskov'u bu adam hapsetmiş. 12. Bir saniye. Klon basmış o zaman, tamam. Ya da benim matematiğim bozuldu. İkisi de olabilir arkadaşlar. Seni satalım. Bruno daha önemli. %10 zaten Bruno kolay kolay gelmiyor. Cafet'in ultisi güreşçi buff'ıyla beraber vurduklarına stun atıyor. Oğlum şunu bıraktınız da bu bizim hepimizi kesecek. Neyse 3 gold. Teselli gold'u geldi Freya'dan.
Sesi lazımsın. Johnson da lazım ama yer yok. Şöyle bir şeyler alalım da yer açılsın diye uğraşıyorum resmen. Carmella 2 level kalsa. Şu kapandan geçmeyelim yoksa hero'muz çöp olacak. Çok başa baş kıran kırana geçiyor. Tamam, 3 gold Belerick'ten aldık kebap. Üstüne bir de dövdük abi. Ne varmış ne varmış. İşe yarayan çok bir şey yok imiş. Bana bir şey kalmadı, bari Cecilion'u alalım, 2 level olsun. Kahraman klonlamamız yok değil mi? Evet, harika. Bruno'yu kendi ellerimizde 2 yapıyoruz. Bu da büyük bir başarı. Hep kendisini klonla basıyorum çünkü. Abi çoğu 2 levelde kalsın. Çoğu sallayacağız zaten. Javed'in Carmilla ile kombosu çok güzel oluyor bu arada. Araba reis sen de lazımsın ama daha vaktim var işte. Şimdi lazım değilsin. Bir şeyleri satıp seni alsam çok yer kaplayacaksın. Tamam, bu tür bir şeyler daha fazla almayalım, satmayalım. Canavar turunu bekleyelim. Orada zaten kesin para kazanacağız. Oradan sonra paramızı harcarız.
Tamam, 2 Gold Balmond geldi. Moskova yanlışlıkla Beder'in ultisinin için atladı, öldü. Mükemmel. Tamam, Kayseri olduk. Tamam, Carmelia'ya da gerek yok. Şu şekilde elimiz dursun. 3 Moskova, 3 Moskova'nın 3'ünün de bize gelmesi lazım ki Moskova'mız level atlasın. Veya şu adamlarda Moskova var mı? Bunda bir tane var, bunda yok. Dönse dönse oradan bir tane Moskova dönecek yani oyuna. 60 gold'umuz var. Çok çiçek. Bir Carmilla girsin buff için. Daha doğrusu combo için. Bruno'yu koyacaktım parayı kıyıp. Cecilion kendini feda etti. Atlamasan da olurdu be sesi.
わー。
Az daha Mia'ları da unutuyordum. Bakın elendi. İki tane Moskov geldi oyuna. Yenileyesim geldi. Niyeyse bir şeyler gelecekmiş gibi hissettim de. Eruditio buff'ına hem Ligi ile yapabiliyorsunuz hem Cloud'la yapabiliyorsunuz. O yüzden Cloud'u aldım.
Ama Bruno'nun ultisi 38k vurdu. Şaka değil. Şu sandıktan artı bir alsak çok güzel olacak. 6, 16, 24, 38. 3 Moskova var oyunda. Çok zor bir ihtimal. Ama imkansız da değil. Ne yapsak? Neyse şunu da bir dövelim bakarız. 4 gold için teşekkürler. Bruno ölmeden ultini atarsan çok memnun olacağım. Şimdi bu ikisi de artı bir atlayacak değil mi? Evet. Sen de atla. Düşünüyorum öyleyse varım. 1, 2, 3. Cloud'umuz 2 olmaması kötü oldu yani. Bruno ult at, ondan sonra ölebilirsin. Ama ultin lazım bize. Oğlum karşıdaki adam da bizim build'i yapıyor gibi. 45k vurdu Bruno'muz.
Belki Cloud gelir diye 40 küsür gold'dan harcadım. Gelmedi, helal olsun. Bruno'muz ulti bile atamadı ki. Tamam, canavar turundan sonra leveli basacağız. Kedivan YouTube tanıdı adam bak bize. Videodayım kanka, salsana. <laughs> Vay. Dur harbiden. Yalnız salar da diğer adam kazanırsa çok gülerim. İyi salmamış. Güzel. Ben bunu aldım. <laughs> Eğlendim. Oğlum bir tane mi Moskova gelmez ya? Adam helal olsun, maçın sonunda atıldı. Tanıdı. Daha doğrusu atıldı derken.
<laughs> Yaptığım build'i dene. Deneriz. Ama bu build de bu şekildeydi. Dediğim gibi <laughs> %85-90 kazanıyorsunuz. Böyle bazen ucu ucuna verdiğiniz de oluyor tabii ki. Ama yabancıya gitmedi, tanıdık birine gitti. Zaten bakın o da ucu ucuna gitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. İkinci kanalıma da abone olursanız açıklamadan çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.